Bak gördün, o da kıskanıyor geldi. Tamam, sen de seviyorsun. Sen de seviyorsun, tamam. Allah Allah. <laughs> Gitti yala yola. Allah'ım yarabbim. Yemeğin bitti. Suyun burada kuzum, gel.
Mükemmelsin ya. Resmen böyle gövde gösterisi yapıyor ya. Ey maşallah.
Bunu evde geri bir daha süzüyorum. Gel. Oo. Sattan bizim elimiz ayağımız. Hele gençliğinde fırtınaydı bu. Bogaç oğlum. Bogaç. Gel gel. Gel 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 gel. Anadolu ayısı bu. Gel. Bogaç. Suyu mu kalmamış? Ey. Dur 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 oğlum. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Göz. Köpek görmek isteyen boğaca. <laughs> Boy ve beni filan taşır yemin ederim. Oğlum bogaç. Bogaç kuzum benim. Gel. Tamam gel. Sizin yemeklerinizi geçeceğim ben. Dur kızım dur dur tamam tamam. Oğlum dur. Bogaç. Gel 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 gel. Oğlum. Oğlum. Yerlere bak serin. İyi. Kuş bakışı oğlum. Kendine dikkat et. Kuzu kuzu kuzu. Ey, ey, ey. Oraya oraya. Boğacığım.
Maşallah.
Buna yemek getireyim ben, bir de su getireyim. Dağda yaşam ailesi olarak burada koyundur, keçidir, köpeklerimizdir. Rutin hayat, sabah 7'de bir kalkarsın, saat 12'ye çalışmaya devam. Bahçe işlerimiz var mesela. Bunların sağım işleri girecek. Keçilerin sağım işleri var. Yani burada tabii şehir hayatı gibi değil dağ hayatı. Rahat ederim dersen yalan. Burada bol bol iş. Ama adamın vücudunu <laughs> diş tutuyor, o başka. Vallahi oğlum işleyen demir ışıldağı demişler erse. Yani vücut şimdi bir nevi hareket, rutin hareketlesin ya. Enerji atıyorsun. Bunların da güzelliği bu. Bunlar şıngıl şıngıl yayılacak, sen oturup seyredeceksin.
Muazzam ya. Gerçekten muazzam. Şöyle. Oo. Mükemmel ya. Sistem bu şekilde. İyi maşallah. Şu boynuzu olmayan kaldı abi. Evet, gel bakalım. Sen çok güzelsin ha. Maşallah uysallar ya. Yani öyle şey değiller. Hadi gel. Yavaş yavaş. Gel. Gel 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 gel. Evet. Hangisi? Şu mu? Bu biraz hırçına benziyor. Hay yavrum. Ah. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar sağım devam ediyor. İki tane kaldı son. Daha sonra yayılıma çıkaracağız hayvanları. Maşallah. Sağımdan sonra artık dağlara yayılıma çıkıyorlar.
Biraz da size doğallığı aktarmak istiyorum.
Keçilerin güzelliği. Hayvan gibi sağabiliyorum mesela. İnekler nasıl sağıyorsun, keçiler de öyle. Yani evde peynirsiz, yoğurtsuz kalmayın. Yoğurt yapıyorum, peynir yapıyorum mesela. Bunu evde geri bir daha süzüyorum.
2-3 defa geçiriyorsun.
Evet, 2-3 defa süzekten geçiyor. Bu hayatı bir yerde bulamazsın oğlum. Bak adama huzur veriyor. Çanların sesi huzur veriyor. Köpeklerin sesi huzur veriyor. Sen yayılacak bunlar böyle bakacaksın, seyretsin. Her şey huzur. Bunlar bile mutlu, görmüyor musun?
Gel fıstık. Sarımsak bunları güzel getirir şimdi. Bu canavara filan kafa tutar bu kımır. Ey, ey gel, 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 gel. Geldin mi? Geldin mi sen? Ey, ey, ey.
Bu devamlı gelmiyor bu. O algız balgız geliyor devamlı. Onlar da çocuklara. Yargıç geliyor.
Kız iyi tamam bir gitti. Valla koymasın yaptık.
Bunu fazla götürmüyor. Böyle arada bir gidiyor.
Doğa güzel, hayvanlar güzel. Yaşamak güzel. Allah yaşama sevinci versin. Muhammed milletine. Hastalık şey olmaktan kârı. Hayvanlarla iç içe yaşamak daha güzel. Köpekler can dostu. Köpekler bizim mesela bir iş yükümüzü, 2-3 kişinin iş yükünü üstünden alıyor. Bunları bırak, istediğin yere git bununla güzel getirin. Teslimat akşama dektir. Bunların yediği içtiği helal. Hey kuzu. Kuzu. Kuyruğa bak. <laughs> Gel sarımsak gel. Yıkandın geldin. Vallahi yıkanmış gelmişsin. Üstünü ıslatırsın. Bak gördün o da kıskanıyor geldi. Tamam sen de seviyorsun. Sen de seviyorsun tamam. Allah Allah. <laughs> Gitti yala yola. Allah'ım yarabbim.